Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte pankek yapacağız. Çilek ve muzla da süsleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi de malzemelerimiz un, yumurta, kabartma tozu, vanilya, un ve sütümüz. Önce yumurta ve şekerimizi döküyoruz. Şöyle tutalım. Hop, döktük. Şimdi bunları iyice çırpıyoruz. Şimdi de sütümüzü ekliyoruz. Alalım. Dökelim. Hop, döktük. Şunu koyalım sütümüzü. Şimdi de karıştıralım. Şimdi vanilya ve kabartma tozunu döküyoruz. Döktük. Bunu da dökelim. Şimdi de unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Bir, ikincisini de dökelim hemen. İki. Şimdi de karıştırıyoruz. Şimdi hamurumuzu karıştırıyoruz. Hamurumuzu yaptıktan sonra bunu içine doldurup pankekimizi pişireceğiz. Küçük küçük pankeklerimizi dökmeye başlıyoruz. Alt tarafı piştikten sonra
Çeviriyoruz.
çeviriyoruz. Pişen pankeklerimizi servis tabağına alıyoruz. Evet, minik minik
Pankeklerimiz.
Pankeklerimiz hazır. Şimdi süslemeye geçiyoruz.
Çikolata sosumuzu dökelim. Oh. Çok güzel oldu. Pankekler nefis oldu. Arkadaşlar abone olun ve like atın. Güle güle.